Oo. Ne oldu Doruk Paşa? Temsilciliğini erken mi ilan ettin, hayırdır?
Yok ama yakındır. İki aday daha vardı. İkna edici konuşmamdan sonra adaylıktan vazgeçtiler.
Nasıl bir ikna edici bir konuşma peki?
Hani rica içerikli bir ikna konuşması. Ya ben çocuklara konser bileti vereceğim dedim. Onlar da sağ olsunlar hemen kabul ettiler.
İyi. Bu sabah Akif Atakul genleri biraz baskın gelmiş galiba. Fazla ikna edicisin.
Önderlik ruhumda var. Yapacak bir şey yok.
Ya şimdi tek aday sensin o zaman. Seçilmem garanti diyorsun.
Yani öyle gözüküyor bakalım.
Erken öten horozun sesini keserler. Nasıl laf soktum?
İyiydi, iyiydi.
Nasıl?
Öyle attım ortaya.
Ben çevireyim. Diyor ki çok emin duruyorsun kendinden, onu diyor.
Tablo ortada. Ben kazanmayacağım da kim kazanacak?
Ben.
Sen baya baya aday olacaksın yani, ciddisin.
Yani vallahi başta değildim ama senin o ukala hallerini görünce olasım geldi.
Vay Asiye yakışır ya.
Hem de ne yakışır. Canım kuzenim.
Valla ben şahsen bir erkeğe oy vereceğimi tabii ki Asiye'ye veririm.
Harika. Şaşırtıyorsun ha beni. Böyle devam.
He.
He.
İyi. Madem öyle, iyi olan kazansın.
Aynen öyle. İyi şanslar.
Şansa ihtiyacım olmayacak.
İhtiyacımız var diyorum kadın, niye anlamıyorsun?
Ya bacım verdim diyorum. Hatta pazara giderken verdim. Hatırlasana ya.
Yine ne bağırışıyor bunlar ya? Hayırdır inşallah.
Ya verdim diyorum, verdim.
Allah Allah. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne bağırıyorsunuz ya? Ödüm koptu vallahi.
Ay Orhan abi iyi ki geldin vallahi. Çıldıracağım az kaldı. Bu karım bana 100 lira borç vermişti. Ödedim, tutturdu ödemedin diye.
Ha sen yani Hilmiye'ye borç verdiğini hatırlıyor musun? Geliyor mu öyle bir şeyler gözünün önüne?
Verdiğimi hatırlıyorum ama geri aldığımı hatırlamıyorum, yok.
Ha ufak ufak hatırlamaya başladın yani.
Oh be, buna da şükür vallahi.
Nasıl yani Orhan abi? Ben ona geri ödedim ama o hatırlamıyor diye tekrar mı ödeyeceğim?
Ya yok bacım yok. Olur mu öyle şey ya? Zamanla onu da hatırlar diyorum yani. Merak etme sen bir şey vermeyeceksin.
Ha, aman iyi vallahi. Orhan abi madem sen geldin ben kaçtım. Hadi görüşürüz.
Hele bir hatırlayayım vermediğini, o zaman alırım o borcu senden.
He, alırsın alırsın. Zaten çatlak da iyice çatlak olmuş vallahi.
Vermedi, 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 vermedi.
Tamam sakin.
Vermedin.
Gel, gel otur gel.
Vermedin.
Tamam otur şöyle otur. Sen yani böyle ufak ufak bir şeyler hatırlamaya başladın öyle mi? Bu iyi haber değil mi?
Vallahi kendimi zorluyorum, zorluyorum Orhan Bey, hatırlamıyorum. Bir tek şeyi hatırlıyorum, o adam vardı ya.
Ha Akif.
Hah, yangında gördüğümüz. Onu çok iyi hatırlıyorum. Hem karısına bağırıyor hem bana bağırıyor ama niye bağırıyor onu hatırlamıyorum.
Tamam tamam bir şey olmaz. İyi iyi. Böyle parça parça da olsa bir şeyleri hatırlaman çok iyi ya. Yarın doktora gidelim de bunları bir anlat olur mu?
Vallahi gidelim Orhan Bey. Ben çok sıkıldım böyle evde otur otur otur. Ha, bir an önce neyi hatırlamam gerekiyorsa hatırlayayım, gideyim işimin başında durayım.
Evet. Hadi inşallah.
Vermedi. Vermedi, vermedi.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.